Arkadaşlar merhaba. Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Muhabbet kuşu neden tüy döker? Kafes tülünü çıkardığınızda çok sayıda tüyle karşılaşıyorsanız muhtemelen kuşunuz tüy dökümüne girmiştir. Normal tüy dökme Ağustos ve Eylül aylarıdır. Bu ayların dışında tüy dökümüne ara tüy dökümü denir. Mevsimsel tüy dökülmeleri yılda birkaç kez görülebilir. Doğru beslenen bir kuş 2 hafta ile 4 hafta içerisinde bu durumdan kurtulacaktır. Bu tarz durumlarda B vitamini ve yumurta maması ile kuşunuza besin takviyesi yapılmalıdır. B vitamini kuşunuzun suyuna damlatılarak kullanılmalıdır ve günlük değiştirilmelidir. Bu işlemler yapılmadığı takdirde kuşunuz bu durumdan zayıflamış bir şekilde çıkacaktır. Parazitlerden kaynaklanan dökülmeler. Parazit kaynaklı bir dökülme olup olmadığını anlamak için kuşunuzu gözlemlemelisiniz. Çok kaşınıyor ve kafes içerisinde çırpınıyorsa parazitten kaynaklı tüy dökümüne girmiştir. Bunun için pet shoplardan parazit önleyici spreyler alıp kullanmalısınız. Diğer bir neden ise strese girip kendini yolmasıdır. Bu tarz durumlarda kuşun neden strese girdiğini bulup tahmin etmeniz önemlidir. Kafes boyutu küçük ise büyük boy kafese geçiş yapmalısınız. Veya eşi yoksa yanına bir eş almalısınız. Muhabbet kuşunuzun kafesi yüksek bir konumda olmalıdır. Rüzgarda ve soğukta kalmamalıdır. Sürekli kafeste duruyorsa arada bir uçmasına izin vermelisiniz. Mama değişimi de tüy dökümüne neden olabilir. Çevresel nedenlerden ve stresten kaynaklanan durumlarda bu tarz önlemlerle kuşunuzu mutlu edebilir ve tüy dökümünü durdurabiliriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.
I wanna party like Chris Farley.